Herkese merhaba arkadaşlar. Ali Hira'nın gözyaşlarını sildi. Ali Hira'yı teselli ediyor. İki masum Ali ve Hira maalesef yılanların, çıyanların arasında kaldı. Ali ve Hira'yı konakta koruyacak tek kişi ise Orhun. Orhun, Hira ve Ali'nin arasındaki bağı hem şaşkınlıkla hem de hayranlıkla izliyor. Ama Eda, Hira'nın Ali'ye olan sevgisinin sahte olduğunu, Hira'nın her şeyi Orhun'un gözüne girmek için yaptığını düşünüyor. Bu nedenle Eda bulduğu her fırsatta Hira'ya hakaret edecek. Eda yeniden videonun bir kopyasını almaya çalışacak. Ali Hira'nın ağladığını görünce Ali dayanamadı, hem konuştu hem de Hira'yı teselli etti. Bu durum hem Eda'yı hem de Afife'yi çılgına çevirecek. Ali, Hira ve Orhun gerçekten çok güzel bir aile tablosu çiziyor. Onların bu halini gören Afife ve Eda ise kıskançlıktan çatır çatır çatlayacak. İki yılan Afife ve Eda Hira'ya daha fazla zarar vermesin. Hira daha fazla acı çekip üzülmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın, tarafımız belli olsun lütfen. Orhun ve Hira Ali'nin yüzünü güldürmek isteyecek. Bu nedenle Ali'ye söz verdikleri araba müzesine götürecekler ve bahçede piknik yapacaklar. Hira Ali ile konuşacak ve Hira Ali'ye Nihan'ı anlatacak. Bugünden sonra Ali Orhun ile yakınlık kurmaya başlayacak. Afife hala Ali'ye her baktığında Nihan'ın acı çektiği günleri hatırlayacak. Afife Ali'ye soğuk ve mesafeli davranacak. Yakında Ali'nin babası ortaya çıkacak. Orhun ve Ali'nin babası arasında bence velayet savaşı çıkabilir. Bu arada Kenan'a gerçekleri söyleyen Raşit oldu. Bu saatten sonra Kenan tüm gerçeği öğrenmeden eminim durmayacaktır. Sizler de düşüncelerinizi bize yazın lütfen.